Yerel yetkililerin Salı günü verdiği bilgilere göre Çin'in güneybatısında yer alan Sichuan eyaletinin Luding ilçesinde meydana gelen 6,8 büyüklüğündeki depremde 65 kişi hayatını kaybetti. Ganzi Tibet Özerk ilçesinde 37 kişi ölürken 28 kişinin de Yan Nehri'nin Shimian ilçesinde hayatını kaybetti. Salı günü sabah 7 itibariyle Ganzi'de 12 kişinin kayıp, 56'sı ağır olmak üzere 170 kişinin yaralı olduğu bildirildi. Sabah 5:50 itibariyle Shimian ilçesinde toplam 78 yaralı bulunuyordu. Çin Deprem Ağları Merkezi'nin verdiği bilgilere göre Luding ilçesinde pazartesi günü yerel saatle 12.52'de 6,8 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Sichuan depremin ardından en yüksek seviyede acil durum müdahalesi başlattı. Pazartesi günü yerel saatle 18.00 itibariyle eyalet deprem bölgesine 6500'ün üzerinde kurtarma görevlisi, 4 helikopter ve 2 insansız hava aracı gönderdi. Eyaletin Orman Yangınları İtfaiye Teşkilatı'ndan bir kurtarma görevlisi birçok artçı sarsıntı oldu ve bazı yollar kapandı. Moşi'nin kasaba meydanına ulaşmak için enkaza tırmanmamız gerekti diye konuştu. Moşi kasabasına doğru yola çıkan Xinhua muhabirleri bazı evler ve altyapının çeşitli derecelerde hasar görmüş olduğunu gördü. Bazı yollar kısmen çökmüştü. Kasabanın elektrik ve iletişimi kesilmişti ve acil durum jeneratörü meydana sığınan kasaba sakinlerine elektrik sağlıyordu. Yerel bir yetkili olan Liu Fan depremden sonra arkadaşlarıyla birlikte kasaba sakinlerini hemen birkaç yüz metre uzaklıkta bulunan meydana tahliye ettiklerini söyledi. Olay yerindeki sağlık görevlileri ise depremden sonra Moşi ve komşu köy ve kasabalardaki sağlık merkezlerinin sağlık personelinin hemen müdahalede bulunduğunu belirtti. Pazartesi günü yerel saatte 20 itibariyle hafif yaralanmış 50'den fazla kişi meydandaki bir sağlık merkezinde tedavi gördü. Yerel bir özel polis kurtarma ekibi 40'lı yaşlarda bir kişinin çöken evin altında mahsur kaldığına yönelik bir çağrı aldı ve bu kişiyi kurtarmak için hızla olay yerine gitti. Ancak geçidin dar olmasından dolayı ekskavatörler ve diğer kurtarma makineleri olay yerine ulaşamadı. Bunun üzerine ekip elleriyle enkazı kazarak bu kişiyi kurtarmayı başardı. Depremzede hastaneye kaldırıldı. Şu ana kadar özel polis kurtarma ekibi mahsur kalmış 30'un üzerinde kişiyi kurtardı. Maliye Bakanlığı ve Acil Durum Yönetim Bakanlığı kurtarma ve yardım çalışmalarına destek olarak 50 milyon yuan ayırdı. Eyalet yönetimi de Ganzi'ye 50 milyon yuan tahsis etti. Yaklaşık 3000 çadır ve 10.000 katlanır yatak içeren yardım malzemeleri depremin merkez üssünün bulunduğu Luding ilçesine gönderildi. Xinhua Haber Ajansı muhabirleri Chengdu'dan bildiriyor.
来来来，我帮你，我帮你，来来来来来来，来来来，来来来，来。